Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bu videomuzda sizlerle birlikte çok yakın zamanda Ziraat Türkiye Kupası'nda oynanacak olan Alanyaspor Antalyaspor maçını oynayacağız FIFA Mobile'da arkadaşlar. Yanım arkadaşımla çekiyorum arkadaşlar. O da Alanyaspor, ben Antalyaspor. Ancak arkadaşlar şimdi arkadaşlar onun sesi yok çünkü mikrofonu bozuk. O yüzden Discord'dan falan konuşamayacağız arkadaşlar. Çok özür dileriz bu konu için. Neyse, bana maç isteği atmıştı. Hemen kabul edelim. Bu arada her zaman dediğim gibi hangi maç oynamak isterseniz onu da yazın arkadaşlar. Bu arada sırada da kasabilir. Bunun için de özür diliyoruz. Hemen maça başlıyoruz arkadaşlar. Benim de adım Baris Altre FK arkadaşlar. Yani bulabilirsiniz. Baris Altre değil bu arada, özür dilerim. Baris boşluk FK. Şurada da yazıyor zaten, görüyorsunuz. Arkadaşımın adı da Galip. Ama yazarsanız 100 milyon tane bulabilirsiniz. O yüzden yani bulamayabilirsiniz. Bakın arada sırada kasıyor. Bunun için zaten özür dileriz. Ben biraz çirkin oynuyorum. Bunun için de özür dilerim. İnternet çok kötü. Aa, yedik. Yemedik. Şöyle sesi de kısalım azıcık. Ya hatta direkt kapatalım çünkü arada sırada şey oluyor arkadaşlar. Oyunun da sesi geldiği için benim sesim pek duyulmaz arkadaşlar. Bunun için kapattık. Golü yedik. Maalesef ki. Neyse arkadaşlar. Hemen hemen başlayacağız. Evet. Şöylece pası veriyorum. Arkadaşlar iki maç yapacağız. Aslında tek maç eleme sistemi bu sezon pandemiden dolayı. Ama biz iki maç yapacağız. Şöyle hemen pası verdim. Gelmedi. Neyse. Serdar Gürler vardı. O herhalde Antalyaspor'da değil. Ama biz bunu arkadaşlar FIFA Mobile'ın çıktığı zamanki kadroyu aldık. Mesela benim Beşiktaş kadromda da Cenk Tosun yok ama Cenk Tosun Beşiktaş olarak yazmıyor ve ben onu almadım mesela. Onun gibi. Ben çok çirkin oynuyorum arkadaşlar ya. Yani diyeceksiniz çok kötü oynuyorsun diye de. Yani ama harbiden kötü oynuyorum. Bunun için cidden özür diliyorum. Keşke bir geçse.
Hemen başladık. Sprint tuşuna basmıyormuşum. Özür dilerim. Hata 1. Helal olsun kaleci. Neresi faul hocam ya? Hemen kullandı. Bagajdan döndü. Oynuyoruz vallahi arkadaşlar da 2-0 yeniliyorum vallahi çok. Ben bayağı çirkin oynuyorum online'da dediğim gibi. Hani normal maç olsa vallahi ezer geçerim de ama online olduğu zaman benim için sıkıntı yani, kötü oynuyorum. Zaten ilk devrede bitti. Hemen bitiyor arkadaşlar. İlk devre bitti. İkinci devrede aklını alabilecek miyiz? Göreceğiz. Aklını alabilecek miyiz demek de birazcık da ayıp oldu da neyse videoya göre. Telif yemeyiz inşallah. Baksanıza arkadaşlar ya nasıl da ara pası atıyor ya. Penaltı. Aa, penaltı. Neyse belki tutarım. Ama Babacar var. Bak bunu da yedik. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar ya. Vallahi çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Biraz sıkıntı yani benim için online. Neyse artık. Gene de videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Çünkü demişti yani birisi hep istiyoruz diye. O yüzden hani mesela ben Alanya'yı alsam, mesela rakipte bir Antalya olsa onunla da oynayabiliriz de. Ama öyle bir şey yok yani. Aa, gene penaltı. Yok. 4-0 yaptı, gördünüz mü? Beleşçi ya. Birazcık beleşçilik midir bilmiyorum da. Yani atıyor arkadaşlar, sokuyor. Ben şöyle paslaşacağım o zaman. Paslaşacağız arkadaşlar. Paslaşınca da kaybediyorum. Yani çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Yani bana bot diyebilirsiniz. Hakkınız. Yalan yok. Bakın nasıl da yavaşça gol yedim ya. Vallahi çok basit goller yiyorum arkadaşlar. İşte kaç dakikada kaç gol yedim. Paslaşarak oynayayım da. Çok beleşçidir bazen. Arada sırada beleşçilik de yaptığı oluyor. Beleşçilik de yaptığı oluyor arkadaşlar. Neyse. Minecraft videoları gelecek mi derseniz arkadaşlar, Minecraft videoları evet gelecek. Hatta bu arkadaşımla da gelecek. Bunu da söyleyeyim. Çok yanlış attım bakın mesela.
Bak bak. İşte bak bunu yapıyor arkadaşlar ya. Kaleciyle gol atacak. Şimdi ben bundan alacağım topu. Boş kaleye ağlara sarkacağım. Vuramadım mesela. Faul yaptı ama faulü de vermedi hakem. Çok kasıyor. Ama bakın ben atarım böyle boş kaleye. 5-1. Çok kolay bir goldü yani. 7 dakika oldu arkadaşlar. Tam bir maç. Yaklaşık 8 dakika diyelim. 8 dakika oynayacağız. Başka takımlarla da maç beklerseniz mesela Beşiktaş Galatasaray'da isterseniz onu da yapabiliriz. Neyse biz yeni maça geçince yeniden başlatacağız. Hemen şimdi videoyu durduruyorum. Başladı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yenisine başladık. Hemen başlayacağız. 67 genim, o da 71 gen. Tabi onların oyuncuları altın Alanyaspor'un ki benimkilerin hepsi gümüş. Mesela. Neyse. Bu da son maçımız olacak arkadaşlar. Bana bayrak işareti attı. Ya boş bırakıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz kraliyet yolu veriyorum adama ya. 3. dakikada attı işte. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Valla kusura bakmayın da yani çok kötü oynuyorum. Bir de Borussia Dortmund şeyi almış forması. Şampiyonlar Ligi geldi arkadaşlar. Dün bir güncellemeyle geldi. Ben bitirdim. O arkadaşım da bitirmiş herhalde. Çok iyi yani. Oynamanızı tavsiye ederim. Maçları oynuyorsunuz ama ilk öncelikle kolay geliyordur ama daha sonrası bayağı bir zorlanıyor arkadaşlar. Bunu ilk başta söyleyeyim. Buradan atayım. Abi çok yanlış bastım. Çok yanlış bastım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bakın bunu da yaptığım oluyor. Çok yanlış bastığım oluyor. Yanlış yere bastığım da oluyor. Neyse artık. Bakın orada gene hata yaptım. Gene hata yaptım. Aldı topu vallahi, helal olsun. Helal olsun. Vallahi billahi helal olsun. Çıktı o top.
FIFA 21 Mobile arkadaşlar böyle hani ne bileyim PES 21'e göre, PES 21 Mobile'e göre güzel. Yani satın al FIFA'nı PES'in FIFA'ya kaptırınca Şampiyonlar Ligi'ni, Avrupa Ligi'ni FIFA daha da iyi oldu bence arkadaşlar. İyi ki de satın almış yani FIFA. PES'ten de kalkmış. Ama böyle normal PES oynarsanız bilgisayardan, PlayStation'dan falan öylece oynanmıyor. O biraz kötü oldu arkadaşlar. Ben eskiden hep gruplarda falan oynuyordum. Ama bu sefer olmadı. Alın gene gol attı. Arada sırada da internet kasıyor arkadaşlar. Cidden özür dileriz. Ay yanlış işareti yaptım. Şunu yapayım diyeceğim de. Arada sırada da arkadaşlar onunla oynuyoruz. Hep beleşçilik yapıyor. Hep beleşçilik ya. Vallahi hep beleş yapıyor. Siz bir maç yaptık arkadaşlar, tamam mı? Video çekmeden. Var ya orada bana 6 gol attı. 6 golü 4'ü neredeyse beleşçilik ya. Beleş insan yani. Beleşe gol attı. Ama o maçta ben ona diğer bir tane daha maç yaptım. Ben ondan intikamımı aldım. Ben de ona beleşçilik yaptım. Bu arada Bakasetas falan var. Bakasetas Trabzonspor'da diyeceksiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bu kadrolar FIFA 21'de mesela Alanya'da hangi oyuncular varsa onları aldık. Hani böyle giden oyuncuları falan takmadık. Yerden abi çok yavaş vurdum çünkü çok basmam lazımdı. Basmadık. Neyse. Şöyle ortayı açtım. Ben ortalarda iyiyim. Kafa giriyordu be. Giriyordu. Bir tane atmak istiyorum da işte atamıyorum. Kaleci listini de açıyor. Ezan okunuyor aziz Allah. Hamilton bak yine kaybetti. Bakasetas alır işte. Hemen oradan pası verir. Bomboş kalır zaten. Penaltı yok hocam. Temiz pozisyon. Penaltı yok. Bir ara arkadaşlar şey olmuştu. Yine oynuyorduk o arkadaşımla. Var ya arkadaşlar top dışarı çıktı. Ona rağmen hakem golü verdi. Herhalde hakemlik testi negatif. Herhalde şey yapmış. Neydi? Hakemlik fakültesi okumamış. Öylece de şey yapmış. Gene penaltı kazandı bak. Bir maçta da kazandı. Bu maçta da kazandı ya. Alın işte. Alın işte. Gene attı. 3-0. Vallahi bir maç bir tane daha şey yapmak istiyorum. Bak hep de ben like atıyorum ya. Neyse. Hiçbir şey yazasım yok. Vallahi moralim bozuldu. Bence bu FIFA'yı da arkadaşlar böyle takım seçerek de yapmaları lazımdı.
Bence FIFA Mobile PES'e göre, PES Mobile'e göre daha da iyi ama böyle PlayStation ve şeyler PlayStation'dan oynarsanız PES bence biraz daha iyi. Bunun altını çizeyim ben. Bak gene kalecisiyle oynuyor. Bu Villalba kalecisiyle hiç gol atamadı. Hiç kalecisiyle gol atamadı. Bak hemen kaptırıyor. Bak bak bak. İlk kez gol atarsa var ya. Bu videoyu zaten yüklemem. Oğlum nasıl da gidiyor arkadaşlar. Şuna bakın. Aha. Böylece kaptırırız. Yetişemez ki. Neyse zaten maç bitti arkadaşlar. Maç bitsin, videonun da sonuna geleceğiz. Bitti. Arkadaşlar yani sonuç olarak arkadaşım benden daha iyi. Yani ben online maçlarda dediğim gibi çok kötü oynuyorum. Kusura bakmayın. Ama bir kere de online oynayalım. Bir tane arkadaşımız bana YouTube'da demişti. Ben de onu kırmadım. Onun için oynadım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu videomuzdan da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın. Ve bir de 2 saniyenizi de alıp bir yandan da bildirimleri de açarsınız. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O zaman bu videodan da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.